Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte gerçekten çok keyifli ve çok önemli bir konu öğreneceğiz. Işık Doğudan Yükselir konusunu öğreneceğiz.
O ne demek hocam?
Ne demek biliyor musun? Yani esasında bilim insanları günümüzde hep Amerika'dan ya da işte Avrupa'dan, yani Batı'dan geliyor. Hep böyle işte mesela Steve Jobs gibi ya da Einstein gibi ya da Newton gibi dünyada bilime, fene, teknolojiye katkıda bulunmuş insanlar hep Batı tarafında. Halbuki eskiden Doğu'dan, yani Orta Doğu'dan ya da Orta Asya'dan ya da işte Arap Yarımadası'nın bulunduğu yerlerden, yani Doğu'dan çok değerli bilim insanları yetişmiş. Mesela tıpta İbn Sina ya da robotikte Cezeri, coğrafyada Piri Reis, yine sosyolojide İbni Haldun, İbni Firnas ya da astronomide Ali Kuşçu, felsefede Farabi, İbni Heysem, Harezmi, Katip Çelebi.
Hepsi Müslüman mı hocam?
Bunların hepsi evet Müslüman ve bazıları Türk ve bazıları gerçekten dünyada çığır açmış insanlar. Hala İbn Sina'nın kitapları Avrupa'da çevrilerek okutulabiliyor okullarda. Dolayısıyla eskiden de okutulmuş yani aynı zamanda. Bu insanların her biri Avrupa'dan, Amerika'dan ya da işte ne bileyim İngiltere'den falan değil. Bunların hepsi e, doğudan geliyor. O yüzden biz bugünkü dersimizde Tonguç Evladım benim Işık Doğudan Yükselir konusunu öğreneceğiz. Doğudan gelen bilim insanlarını çok güzel bir şekilde tanıyacağız. Tabii ki sen dersimizin sonrasında mutlaka tüm dersler kitabımızda test on üçü çözmeni istiyorum. Ve aynı zamanda Dinamo'da test kırk ikiyi çözmeni istiyorum. Soru Bankası'nda da test on altıyı çözmeni istiyorum.
Ödev doğudan geliyor.
Ne alakası var evladım <laughs> doğudan Allah'ım ya. Ödevlerimizi çözeceğiz ki çok değerli bilim insanları olalım. Çok değerli yerlere gelelim. Mesela şimdi ne oldu? Alper Gezer Avcı mesela yurt dışına çıktı. Daha doğrusu <laughs> dünyanın dışına çıktı. Uzaya gitti ve bizi çok güzel temsil etti. Belki de uzaya giden ya da Mars'a giden ilk e, Türk insanı sen olacaksın. Veya şu anda ekranlarda bizi izleyen arkadaşlar olacak. Dolayısıyla sıkı sıkıya çalışıyoruz ve mükemmel bir şekilde kendimizi geliştiriyoruz. Işık yeniden doğudan yükselebilir. Hatta Türkiye'den yükselebilir diyoruz. Hadi bakalım konumuzu öğrenelim. Sonrasında güzel güzel pekiştirelim.
İkinci dönem planlı programlı olmak isteyenler, yazılılardan yüksek not almak isteyenler, okul derslerini eğlenceli hale getirmek isteyenler. O zaman tonguçCUP üçüncü sezon heyecanında sen de yerini al. Şimdi tonguç akademi nokta com'a gel, ücretsiz kayıt ol, takımınla birlikte bu maceraya katıl.
Evet arkadaşlar, öncelikle Türk İslam bilim insanlarına baktığımızda İbn Sina, Cezeri, Piri Reis, İbni Haldun, İbni Firnas, Ali Kuşçu, Farabi, İbni Heysem, Harezmi, Katip Çelebi birçok değerli bilim insanı görüyoruz. Şimdi, hayır evladım, ne robotu?
Cezeri robot muydu hocam?
Cezeri bir bilim insanı. Cezeri çok değerli bir bilim insanı. Robotu bulduğu için biz buraya robot ismi çizdik. O yüzden <laughs> Allah'ım yarabbim, o yüzden değil. Yani Farabi'nin de tipi bu değil. Burada E, bilim insanlarının hangi alanda katkılar yaptığını göstermeye çalıştık. Mesela İbn Sina tıp deyince aklımıza gelecek. Cezeri mekatronik, robot biliminde çok öncü. Piri Reis haritayı buluyor. Yine İbn Haldun çok büyük bir sosyolog, Farabi de aynı şekilde felsefeci. Ali Kuşçu astronomiyle ilgileniyor. Buna benzer çok değerli çalışmalar yapacaklar Tonguç evladım benim.
İbni ne demek hocam?
Güzel bir soru sordun. İbni oğlu demek. Yani İbni Haldun, Haldun'un oğlu. İbni Firnas, Firnas'ın oğlu. İbni Heysem, Heysem'in oğlu demek. Dolayısıyla senin babanın adı ne mesela diyelim ki Ahmet olsun. Sen İbni Ahmet oluyorsun. Niye? Çünkü sen Ahmet'in oğlusun. Tonguç olarak Tonguç evladım benim. Dolayısıyla burada değerli bilim insanlarını göreceğiz. Bin de babası demek mesela. Haldun bin Ahmet dersen e, Haldun'un babası Ahmet gibi oluyor. Neyse. Sonuç olarak İbni oğlu demek. Buradaki İbni Sina mesela Sina'nın oğlu olmuş oluyor Tonguç evladım benim. Şimdi Orta Çağ'da İslam coğrafyası bilimsel çalışmalarında altın çağını yaşıyor. Zaten kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki ilk emir oku. Dolayısıyla bizler bilime, fenne, sosyolojiye, tarihe, coğrafyaya birçok derse çok değer vermemiz lazım. Ders çalışmamız bizim için çok çok önemli. Bilime önem vermemiz çok çok değerli. Neden? Hem insan olarak hem de dinimiz bunu ilk emir olarak bize sunduğu için. Avrupa'da ise skolastik düşünce etkili.
Skolastik düşünce nedir hocam?
Skolastik düşünce şu, sadece kilisenin kontrolü altında, sadece Hazreti İsa, Hazreti Meryem, kilisenin üstün olduğu, başka özgür düşünceye yer verilmeyen, bilimsel çalışmalara izin verilmeyen düşünceye skolastik düşünce deniyor. İşte skolastik düşünce döneminde Avrupa maalesef bilimsel açıdan yavaşlıyor, gerilerde kalıyor ve Avrupa bu yüzden de e, Orta Çağ'da İslam coğrafyasının çok daha gerisinde. Yani Avrupalılar tıp kitaplarını İbn Sina'nın hazırladığı kitaplardan bakarak öğreniyorlar. Mesela şimdi biz gidip işte Cambridge, Oxford, Harvard, işte buna benzer üniversitelerin tıp kitaplarını alırken Orta Çağ'da Avrupalılar bizden aldıkları, yani Türk İslam bilim insanlarından aldıkları kitaplarla e, kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Neden? Çünkü Orta Çağ'da Avrupa gerçekten karanlık çağını yaşıyor. Bak buraya yazıyorum. Dark Age diyorlar onlar. Karanlık çağını yaşıyor. Neden? Çünkü skolastik düşünce, yani sadece kilisenin, papazların söylediği düşünce etkili oluyor. Yani adamlar mesela bir resim çizmek istiyor. Hayır, izin veremiyorlar. Sadece Hazreti İsa, Hazreti Meryem. İşte bir şey yapmak istiyorlar. Hayır. Skolastik düşünce buna izin vermiyor diyorlar. Şimdi Orta Çağ aydınlatan kültür ve bilim merkezine baktığımızda Doğu medeniyetinin batıdaki uzantısı olan Endülüs'ü görüyoruz. Yine aynı şekilde Buhara, Endülüs günümüzde İspanya'da. Buhara var aynı zamanda. Bu da yetiştirdiği bilim ve din adamlarıyla İslamiyet'in kubbesi unvanını alıyor. Semerkant yine rasathanesiyle zamanının en ileri gözlem araçlarına sahip. Günümüzde Irak'ta bulunan Bağdat, Nizamiye Medresesi İslam tarihindeki ilk üniversitelerden. Yani Nizamül Mülk'ün kurduğu, Selçuklu Veziri Nizamül Mülk'ün kurduğu Nizamiye Medresesi dünya tarihindeki ilk üniversiteler.
Geldik buraya. İbn Sina'ya bakalım. İbn Sina hatırlarsan Sina'nın oğluydu ve tıp alanında, felsefede, matematikte, astronomide ve kimyada çok değerli çalışmalar yapıyor. En önemlisi de tıp alanı diyebiliriz. Yani sen İbn Sina deyince aklına hemen tıp gelebilir Tonguç'um. Avrupa'da Avicenna olarak biliniyor. El Kanun Fit Tıp yani Tıbbın Kanunu adlı eseri yıllarca Avrupa üniversitelerinde ders kitabı olarak okutuluyor. Tarihteki ilk mide ameliyatını gerçekleştiriyor. Mikroskop keşfedilmeden önce canlı mikroplardan bahsediyor. Ali Kuşçu'ya baktığımızda matematik ve astronomi. Ayın haritasını çiziyor. NASA tarafından Ay'daki bir bölgeye isim veriliyor. Bak bu çok önemli. Ay'da bir bölgeye isim veriliyor. Çünkü NASA bunu gidip Ay'ı keşfetmeden önce Ali Kuşçu bin dört yüz yıllarda, yani Fatih Sultan Mehmet zamanında, bak bin dört yüz elli üçte biliyorsun Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethediyor. O dönemlerde e, Fatih Sultan Mehmet Han'ın yanında e, bilimsel çalışmalar yapan değerli bir kişi. İstanbul'un enlem ve boylam derecesini belirliyor. Hani hatırlarsan şöyle bir çizelim. Ekvator vardı, böyle enlemler vardı. Bir de e, dikine boylamlar vardı. İşte İstanbul'un nerede olduğunu Ali Kuşçu belirliyor. Bütün bu çalışmalarından dolayı da çok değerli bir bilim insanı. Astronomi diyebiliriz Ali Kuşçu için. Cezeri'ye baktığımızda alanı mekanik mühendisliği, yani mekatronik diyebiliriz. İlk robotu yapıp çalıştırdığı kabul ediyor. Hatırlarsan dersimizin başında resmini göstermiştim sana. Sen daha doğrusu resmi değil de robot resmi vardı. Sen onu Cezeri zannetmiştin. Cezeri robotu buluyor. Gerçekten ilk robotu yapıp çalıştırdığı kabul ediliyor. Artuklular döneminde yaşamıştır. Olağanüstü Mekanik Araçların Bilgisi adlı eserinde elliden fazla cihazın çizimini yapıyor. Filli su saati de ona ait. Gelelim Farabi'ye. Farabi'nin alanı felsefe. Daha çok felsefede tanınıyor. Mantık, astronomi ve müzik alanında çok değerli çalışmalar yapıyor. Muallim-i Sani yani ikinci öğretici olarak bilinir. Eski Yunanlı bilim insanlarının eserlerini ilk kez Arapçaya çeviriyor. Kemanın atası olarak bilinen Rebap isimli müzik aletinin de mucidi. Şimdi gelelim Piri Reis'e. Piri Reis de denizci diyebiliriz. Türk denizcisi, haritacısı ve coğrafyacısı. Ceylan derisi üzerine çizdiği dünya haritasını bin beş yüz on yedide Yavuz Sultan Selim'e sunuyor. Kitab-ı Bahriye adlı eseri yazıyor.
Bahriye nedir hocam?
Bahriye deniz demek, zaten burada parantez içinde yazmışız. Kitab-ı Bahriye denizcilik demek. Yani Bahriye deniz demek Tonguç evladım benim. Şimdi gelelim buraya. Harezmi. Alanı matematik, astronomi ve coğrafya. Burada da matematikle alakalı üstünlüğünü kabul etmemiz lazım Harezmi'nin. İlk kez sıfır rakamını kullanıyor. X simgesini matematik bilimine kazandırıyor. Meridyen dairesinin bir derecelik açısını hatasız olarak hesaplıyor. Dolayısıyla Harezmi'nin de matematik alanında çok değerli çalışmalar yaptığını bileceğiz. Katip Çelebi deyince aklına ne canlanıyor Tonguç evladım benim?
Kitap okuyan biri gibi.
Aynen dediğim gibi zaten katip kitap oradan geliyor. Katip Çelebi de gerçekten tarih, astronomi ve coğrafya alanında çok fazla değerli çalışmalar yapan, çok fazla kitaplar okuyan biri. Bak binlerce kitaptan oluşan kütüphanesi var. Zaten bir insanın binlerce kitaptan oluşan kütüphanesi varsa onun bir katip olduğunu söyleyebiliriz. Sen de doğru tahmin ettin.
Dönemindeki kitapların çoğunu okuyor. <laughs> Daha ne yapsın insan? Cihan Nüma adlı eseri Türkçe yazılan ilk coğrafya kitabı. Aynı zamanda Keşf-i Zünun gibi çok değerli eserleri de var. Gelelim İbni Firnas'a, yani Firnas'ın oğluna. Alanı astronomi, müzik ve mühendislik. Bu değerli bilim insanımız da planör yaparak uçmayı deneyen ilk bilim insanlarından biridir. on dakikadan fazla uçmayı başarıyor. İbni Heysem, yani Heysem'in oğlu da fizik ve matematik alanında çalışmalar yapıyor. Görmenin nasıl gerçekleştiğini araştırıyor ve aynı zamanda fotoğraf makinesinin icat edilmesi önemli yer olan karanlık odada deneyler yapıyor İbni Heysem. İbni Haldun'a baktığımız, yani Haldun'un oğluna baktığımızda sosyoloji ve tarih felsefesinin kurucusu olarak kabul edilir. Sosyoloji toplum bilimi demek. Toplum bilimi yani insanın davranışlarını psikoloji inceliyor. Yani acaba insan neden böyle yapar, neden böyle olur, neye üzülür, neye sinirlenir? Bu psikolojinin e, konusu. Toplumun davranışları ise sosyolojinin konusu. İşte İbni Haldun da sosyoloji ve tarih felsefesinin kurucusu kabul ediliyor. En önemli eseri Mukaddime. Mukaddimede tüm devletlerin canlılar gibi doğum, gelişme, duraklama ve ölüm evrelerinden geçeceğinden bahsediyor. Hazineye baktığımızda alanı kimya, fizik ve astronomi. Newton'dan yüzlerce yıl önce cisimlerin yerkürenin merkezine doğru bir kuvvetle çekildiğini tespit ediyor. İcat ettiği hikmet terazisiyle metallerin ve taşların saf olup olmadıkları ve ağırlıklarını tespit ediyor.
Zor mu bu konu hocam?
Hayır evladım, bu konu hiç zor değil. Bak gördüğün gibi her bilim insanının belli bir özelliği var. Bunu bir kere aklına tutacaksın. Diyeceksin ki bak biz de burada resim bak. Dedik ki İbn Sina tıp dedik. Cezeri robot dedik. Piri Reis harita dedik. İbn Haldun sosyolog, yani toplum bilimci. Bunların her birini tek tek çalışacaksın. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapalım. Yorumlara yollayalım. Diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.